Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Valorant dereceli videosu çekiyoruz.
Ben de Ben 2 dakika geliyorum.
Şimdi tamam, sen git gel. Şimdi ben size hesabımı tanıtacağım o gelene kadar. Klasikte bunlar var gördüğünüz gibi. Sonra short'te bu var. Battle Pass, Battle Pass. Hatta direkt animasyonları göstereyim. Bu var, bu var, bu var, bu var. Şeriflerde protokol. Seri tetik. Bu. Animasyonlu bu var. Sonra bu var. En yoğunluk Vandal'lı bıçakta bu arada. Sonra Phantom'da Gaia var. Vandal'da Zaman Ötesi, Deli Pop, Ion, Kronome, Oni Vandal var.
Geldim bak. Biliriz. Alo?
Dur Yusuf, bir şey yapıyorum.
Ha, tamamdır.
Sonra hesabı tanıtıyorum şu an. Byte Shift var. Sonra Higher Scope var. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Kronome var. Sonra bu var. Sonra RGX var. Bunu yeni aldım. Bunu güçlendiremedim. Sonra bir de Fatih var. Fatih Kılıç. Sonra bu var. Bu var. Bunda bunlar var işte. Sadece bu var. Sonra Ares'te bunlar var. Odin'de bu var.
Ne abi?
Şimdi mağazamda şu an bunlar varmış. Bir de o bak. Bu güzel ama maalesef bundan gerek. Haydi gelin Yusuf, başlatıyorum.
Başla.
Başlattım. Bu da ilk Valorant videomuz olacak. Ha. <gasps> Allah, takamadım ya.
Match found.
Neyi takacaktın ki?
Gizem'in kartını takacaktım.
Ha. Icebox. Icebox.
<laughs>
Çok komikimdir arkadaşlar. Şimdi bakalım sen ne alacaksın? Kolumu çaldı ya.
Oba. Burada arkadaşlar main'im yok yani, yok.
Benim de yok.
Rastgele.
Hop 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 hop. Hop. Arkandayım.
Şu hırkayı alsana. Tamam.
<laughs>
Okey.
Okey. Okey uy.
Enter al sen, enter. Böyle oynayabiliyorsun ama.
Okey.
Max Deck.
Ba du da da di da du du da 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 dam. Bu arada karşı takım zor olacak bence. Ya o kadar da zor değil de.
Practice doesn't make perfect. It makes better. It means we're going in today the best we've ever been.
Bu nedir ya? Ne yap? Ne yap?
Oha, uzaylı avcısı bir şey var.
Wow. Ben tanıttım zaten her şeyi.
Does anyone have funds?
Bakayım sen hangi bıçağı takmışsın?
Merci.
Aa sen misin lan bu?
Evet. Lan.
Eyvallah.
Bana göster.
Does anyone have funds?
Güzelmiş.
Klasik ne lan? Şuna. Yusuf bak.
Beş. Of.
<laughs>
İki kişi var burada.
Out of charges.
Burada bir sürü var.
Şunu çekiş
Bir
Evet, öyle öyle.
çok iyi değil mi arkadaşlar ya?
kaç şey.
Şunu görüyor musunuz?
Back in a flash.
Bak. Hop. Bam bam bam.
Bir base var.
Out of charges.
Bir
Right here.
Base varmış.
tanesi geriye kaçtı galiba.
Su base var mı bir diye bakıyorum ben.
Sağ oğlum, şurada işaretliyorum ya.
Ya ne base aga ya. Hem yanlış info veriyor bize konuşuyor ya.
19 Clove, 17 Bridge.
Oğlum arkadan geldi ya.
Ya adam meyle oynayamıyor ya. Ben biliyordum böyle olacağını.
One enemy remaining.
Allah.
Out of charges.
Out of charges.
I do charges.
Out of charges.
Last player standing.
Bak.
Haydi abi sendeyiz. Oraya teleport atma sakın.
30 seconds left.
Burada duracakmış gibi yapacağım. Buraya gelecek tamam mı?
Sakın teleport atma adam.
Sonra ben buradan sıkarken teleport atacağım. Sonra pam ölecek.
17 vurdu ona.
Kuramaz ki.
10 seconds left.
Kurdu kurdu kurdu.
Aa!
Helal lan. Git yağmacı. Sayrak.
Oha!
I do like winning.
Cyrex oldu.
Şerifinde ne var Chamber? Yazabilir misin?
Does anyone have funds?
Onda seyircilik var, bende yan var.
Merci.
Oğlum söyleseydin seninkini alırdım ha. Değişik mi?
Gel takas yapak.
Kardeşim bana dalsana.
Does anyone have funds? Does anyone have funds?
Ne taktın Ahmet Vandal'ı?
Şerif var Şerif.
Allah'ım ya. Ya al istemiyorum işte ya. Ben sana ne söyleyecektim ha? Bakın arkadaşlar, ismim Cry of Fear. Bakın şurada gözüküyor.
2-3 kişi var burada.
Cry of Fear. Cry, tamam
Abi
Ben biliyorum.
mı?
adam uçarak geliyor ya.
Etiket Cry. Tamam mı? Valorant oynayanlar atsın istek. Sizinle birlikte de video çekebiliriz. Ne isterseniz. Fark etmez bana.
Vandal var lan base'de.
Veya böyle bayağı bir kişi gelirse mesela böyle challenge'lar falan yapabiliriz.
5.
Scanning ahead.
Mesela izleyenlerden Valorant oynayan varsa eklesin beni. İster vs atalım, ister şey yapalım, challenge atalım.
Allahu Ekber, ne oluyor lan?
Birlikte eğlenelim yani.
Şu oyunda da birisi AFK kalması olmuyor mu?
Beyler o adam bilerek AFK değil.
That works.
Şey misin espri?
Aynen kanka.
Hı.
Vay amına benim kral.
That's not ready.
Hı.
Player standing.
Ya niye AFK bu?
Spike planted.
Niye AFK peki?
İnternetinde sorun var.
Ha.
Modeme bakmaya gelmiş millet. O da kendi internetine bağladı. Büyük ihtimal bitti internet.
Seri tetik şerif atabilir misin?
Does anyone have funds?
Nerede?
Right here.
Al.
Bir sonraki round kaybedersek.
Geçen el ve ondan önceki el hile geldi. Eksi 30 yedim iki kere, ikisini de geri verdi Riot.
Ben...
Ne geldi?
İki kere eksi 30 yedim, ikisinde de hileci geldi.
Oğlum bir yardınız.
Bir şeyler var.
Lan nereden biliyor ya?
İnsanlar. Bir dakika geliyorum.
Again.
Aa! Ya abi ya gelsene.
Spike planted.
Kulov ne yapıyorsun kanka?
Hayır.
Ebene.
Ne küfür ediyorsun lan?
Ben oynamıyorum.
80.
Oğlum bir kesene sesini.
Ahmet dedi Ahmet abi değil.
Sen niye bana laf ettin şimdi?
Ya ne yapıyorsun dedim lan, ne yapıyorsun dedim.
Abi bir an küfür anlamında ne yapıyorsun dedim ya.
Geldim.
Solak ya.
Sakin lan, küfür etme bebiş.
Sus lan.
Chamber kardeşim. Sakin olur musun?
Ahmet ne taktın vandala sen?
Eşek ya. Asil Yusuf asil.
Hı.
Ne?
Ya ben niye düşüyorum? Şunu biliyor musunuz? Mesela bakın. Böyle yapıyorsunuz. C'yi elinize aldığınızda hareketle çekiyor. Bunu da E animasyonu, bu C animasyonu.
Sage şurada da bayağı yedi şerefsiz o
Ve
Can çekip gidiyordu gibi.
lan!
Of beynine yedi, nasıl ölmüyor?
Üf ya salak takım ya.
Yok bu.
Bak Clove'u görüyor musun?
Spike planted.
Aga. Siz neden? Bak adamlar A. B'de B adamı.
Ya.
Ya Sage vardı orada, canım da azdı.
Last player standing.
B'de bok mu var ya? B'de bok mu var ya?
Bıçak yedim ya.
Niye hep B'ye gidiyorsunuz ya?
Beyler benim play gelse alırız da oyunu. Onun internet yok o yüzden.
Arkan.
Benim pre gelse.
Oha sarı mısın?
Ya bir sus da.
Kulaklıksız mı oynuyorsun?
Ya Yusuf sustur şu malı ya.
Demedim.
Is ready outside of this gig.
Soruyorum.
Herkes susturdu mu?
Kulaklıksız mı oynuyorsun? Dedim ya. Hikayene başlatma. Baş açtım. Seslerini kıstım hepsini.
Ya canım gidiyor.
Joke's over! You're dead!
<gasps> Yusuf. Heh.
Bak mid gitme beyley. Sen bizim entimizsin. Kanka burada hile var.
Ne alaka?
Bana duvar arkası headshot attı biri. Ah, kim Jet?
Spike planted.
Ayak kiri ne ya?
Harbi ya.
Cutting their vision. Too bad. My ultimate is ready. Like I never left. One enemy remaining. Stay.
Ciddi değil adam.
All right, lucky socks. Don't fail me now.
Ha, rol yapıyor.
Ama şansı olabilir onun canına bak. Ay kirine bak. Ya ayak kiri deyince
Yusuf ben de şey Cypher'la bir kere şey yapmıştım bayağı. Duvar arkası olmuştu.
Ne oluyor lan ping'e?
Off your feet!
Ya maçın aslında ping ne oluyor bana?
Ayak kiri kill aldı.
Pingim var, pingim bir dur.
Last player standing.
Ya.
Planted.
Ya salak bu takım ya.
Long.
Hep B gidiyorlar. B geliyor.
Ya bu mid girmeyin ya.
Ölüyorlar ya.
We are strong because we are together.
Aptal çocuk ya.
Don't forget.
Hepsi salak bunlar.
Midde ne var ya ne var?
Does anyone have funds?
Reloading.
Yusuf sana mı diyorum?
Sana demiyorum ki. Bizim adamlara diyorum. Hem midde ne var her round gidiyorsunuz? Ha, bakıyorum. Ya hepiniz mid gitmeyin ya. Marshall aldım. Tamam. Aga nasıl tutmuyor ya biri bile.
Ya.
Player standing. Spike down A.
Oo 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 ha. Bana laf edene bak.
My city needs me. I can't be away for long. Let's end this quickly.
Çok iyi oynuyormuş ya bana laf eden.
Şimdi hangi sayda gidelim? Oh my god.
Ya alt tarafı iki kill fazlasın ya. Çok hava atmaya çalışma. Sen aim'ini geliştir öyle kes.
Here.
Sen kes lan.
That's a good spot.
Eşek ya.
Revealing area.
Deploying drone.
Yusuf bak pus peekleme. Ha öyle.
Neutralize.
You had your fun.
Ah.
My turn.
Ha?
Ama peekleme.
Kaçmaya çalışıyordum oğlum.
Peekleme.
Spike planted.
Ha, Klo hemen bıçak al eline. Adamın üzerine koş.
Back in a flash. Later.
Ama bu salak Waylay. Bu E'sini basınca ölümsüz mü sanıyor kendini?
Last player standing. One enemy remaining.
Hadi.
Aldı. Aldı.
Helal. Lan Spike'ı çöz Spike.
Çöz kanka.
Ya ooo.
Lan aptal. Çözerdin geri zekalı.
Koşup gitseydi çözerdin. Koşup gitseydi çözerdin.
Evet.
The enemy only looks composed.
Ya da çözdükten sonra alırdı operatörü.
They have strategies.
Bak.
Evet, o da mantıklı.
Arkadaşlar doğru demiyor muyum bak. Adam burada bak böyle yapıyor. Ya burada pardon. Böyle.
Bak böyle. Dur bir dakika. Heh, alacağım silahı yere atayım. Bak böyle ya. Lan lan at onu. Ya ne?
Dur. Buraya sadece...
Bak adam böyle.
Aa, yap ya.
Joke's over! You're dead!
Karıncaları izliyor. Karıncalarla dans.
They are so dead!
Bunu keşke şimdi açmasaydım ya.
Doing a thing.
Bunun da E'si böyle bu arada. Ben operatörüm.
Ya aga nereden biliyor?
İşte bak ben operatörüm var benim. Hem de kostümle.
Bir dakika.
Spike planted.
Oğlum nereye gidiyorsun? Spike B.
Last player standing.
G'ye bassana bir.
Hı?
Ha. Aha.
Flawless.
Oha. Orada pusacak kadar işsiz ya.
Weapon choice, it is so personal, no? You pick a gun and it tells me who you are.
Buraya çıkıyoruz. Bu arada size çok güzel bir taktik vereceğim.
Teleport's ready.
Şey göreviniz varsa
That's not ready. Teleport's ready.
şey neydi? Ability göreviniz varsa böyle yapabilirsiniz.
Teleport's ready.
Yusuf biliyor muydun?
Teleport's ready.
Biliyordum ki bunu. Teleportumu geri al.
Hayır, öyle değil. Öyle yaparak görev tamamlayabiliyorsun.
Aa.
Bakın mesela ben 27 yaptım.
Aa, biri AFK onlarda. Aha, iki tane OP.
Ay Yusuf, bir tanesini ben alacağım.
One enemy remaining.
Gel gel, kimse almıyor onu.
Ha, Claw geliyordu, aldım bile. Ya! Şansımı sıçayım ya.
Revealing area.
Burada YouTube'a yeni başladım.
Hadi böyle.
Bir sıkıntı varsa yani mesela ses, kamera falan filan. Onunla alakalı sorunlar varsa söyleyin, düzeltirim.
Last player standing.
Yusuf evet orada. Üstte ama.
Info.
Üstte. Üstte. Heh. Üstte. Üstte. Üstte.
Spike planted.
Ben Vandal alacağım.
Gun here.
OP'yi alamayacağım ama.
Holy moly. Holy moly.
Scanning ahead.
Ne o? Holy.
Yok ya.
Sen niye oraya bakarak çıktın ki ya?
Belki oradan çıkar diye.
Okay now? You all feeling good? We got this.
Kesin Claw salağa vermemiştir yani.
Bence de Claw.
Öyle değil mi? Claw.
Teleport's ready.
Bakın mesela şu an 27 ya. Aa, 27 idi bakın. 29 30 oldu. Çok kolay.
That works.
That works.
Aa, galiba.
That's not ready. That's not ready.
98.
Out of charges.
Abi ben neden tek koruyorum şeyi? Ay.
Nereden bilelim biz?
Ya neden Veli hep AFK kalıyor?
Teleport's ready.
Söyle bakayım Claw.
Ya bak delireceğim ya.
Terlik.
Tam embesil ha bunlar. Tam embesil.
Last round before the switch.
Efendim abi.
Don't be cheap.
Ha?
Spend it all before
Ahmet ben yemek yiyeceğim ben.
Tamam.
Yemek mi anne? Tamam. Maç bitsin geliyorum.
Teleport's ready.
Hadi.
Teleport's ready.
Evet.
Teleport's ready.
10.
10 değil abi.
10.
Teleport's ready.
Değil.
Var mı?
Teleport's ready.
Abi.
O zaman madem ben havuzu kapatıp geliyorsun.
Teleport's ready.
Geleyim.
Gidiyor mu? Yusuf.
Ya of.
Spike down A.
Reyna Vandal al.
Öf. Yusuf.
Efendim.
Maçtan sonra mı gidiyorsun?
Ha?
Maçtan sonra mı?
Klo yapma. Sen sonra yemek yemeye gideceğim ben.
Hı hı.
Last player standing.
Reyna Vandal'ı kullansana.
Get out of my way!
Bu maç buradan dönerse
Öf.
Switching sides.
herkese 1000 VP bizim takımda.
Everyone good?
Eğer maçı buradan çevirirsek herkese 1000 VP vereceğim. Direkt hesabı. En yukarıda kim olursa maçı kazanırsak. Senin de yok, senden sorun olmadı bir şey. Bu maçı kazanırsak ve en yukarıda olan maçı kazanırsak en yüksek kilo olana hesabımı vereceğim. Bizim takımdaki.
Aynen.
Sen salaksın, sen anlayamıyorsun.
Verirsin.
Don't miss me too much.
Oh, ne?
Spike down A.
Clove ile oğlum.
Last player standing.
Ben havaya karşı Clove. Sen değil.
Teleport's ready.
Ahmet.
Hı.
Ya yeter ya.
Kim? Ay neydi? Phoenix'in C'si vardı. Ben havaya sıkıyordum.
No one's gonna give you what you want.
Clove bana one tap attı.
Work for it.
Ya Reyna niye bu maçta?
Ya bir önceki maçları kazanıyoruz. Videoya geçince sıçıyoruz.
Salak salak adamlar geliyor.
Bana dedik önce dediklerinden sonra mı?
Out of charges.
Ben o kadar laf ederken niye?
Enemy spotted B. Revealing area.
Skinsiz oynayamıyor musun?
Reloading.
Reloading.
Oynama o zaman.
Out of charges.
Ya arkadaş.
Do better.
2 kill. Ay 3 kill fark var sadece.
You lose.
Ya oğlum ya.
Ona.
Bütün silahlarımı alıyorlar ya.
Enemy remaining.
That's three.
Reloading.
Hadi vur bakalım, vurabiliyorsun.
Flawless.
Eh?
You all are wonderful.
As much as this world hurt me, it's mine, and I will kill to defend it.
Karşısı tam salak ha. Clove gel, acıdım sana. Gel sana şerif atayım. Oğlum, verse şuradan gideceğim atacağım ya.
O E. Sana o kadar şerif vermeye çalışıyor çocuk.
Enemy revealing area.
Our spike carriers down.
Ne oluyor benim pinge?
Spike down A.
Gun here.
Gun here.
My ult is ready.
Last player standing.
A gift. I have.
Ya siz ya bir de bizi aptal ya. Tamam kanka, en akıllı sensin.
Match point.
Trust me, they will make mistakes.
Clove anladık, en salak sensin ya.
When they do, take advantage.
Ağlama lan. A O E.
Dur bir açayım şunların sesini.
Amerika'daki O E.
Siktirim evladım. Adam 14 vurmuş. Piçin evladı.
Ya Reyna sen konuşma bak, sen konuşma zaten.
Kes lan. Amın evladı.
İki yarımsın ya.
Kes lan. Başarın evladı.
Aptal ya.
İnsalak amına koyayım ya. Senin neyine köpek? Arkadaşın vurduysa vurdu.
Be right back.
Arkadaşın senin eşeğin mi? Seni taşımak zorunda.
Bak Stranger'a
Spike down B. Last player standing.
I have the spike.
Siz bokunu yiyin.
Joke's over. You're dead.
Waylay'in bokunu yiyin, tamam mı?
Ya sen yarrağını ye inşallah. Adam olmasa amına koyayım bir sike yaramayacaksın. Ama sen de nasıl oynuyor onu çözemedim.
Waylay'in bokunu yiyin bokunu. Waylay'in bokunu yiyin.
Remaining.
Ay.
Böyle al, götümü açıp sana atacağım.
Clove, Waylay'in götünü ye, tamam mı?
Sen yarrağını ye amına kodum.
Tamam, ben yiyeceğim. Ama sen de onun götünü ye, tamam mı?
Yarrağımı ye. Amına koy.
Alo.
Daha sikin kalkmıyordu lan senin.
Ahmet.
Geldim. Ya abi ya.
Hepinizin amına koyayım.
Defenders win.
Kes.
Ya kes lan.
Reyna'ya bak amına koyayım. 5 Senin o kolunu sikeyim, kolunu kolunu.
Salak o. Ya kes. Ahmet hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Hala bronz 2'yim lan, düşmedim. Bye.
Bay bay.
Ben gelirim. Sen istiyorsan bir dereceli ya da tam gaz gir. Fark etmez.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ama bence tam gaz gir. Ben tam gaz girerim.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İyi akşamlar.